Herkese selamlar. Bu hafta itibariyle Eylül'ün son haftasına girdik. Soğuk havalara rağmen hıyar üretimimiz devam ediyor. Dün hasat yapmıştık. Bugün üstlerinde bu yüzden fazla meyve yok. Yaklaşık olarak haftada da 200-250 kilo verim alıyoruz. Pazarda kilosu rahat rahat 5 liraya satılıyor. Şu an bunlar dün topladığımız hıyarlar. Gübreleme olarak kullandığımız gübreleri tekrardan devam ediyoruz. Sulama olarak geçen hafta hiç sulama yapmadık. Hava hep kapalıydı. Kapalı havalarda su vermiyoruz. Bitkide zorluk çıkabiliyor. Arada çiçek dökümlerimiz de başladığı gibi tek tük. Şunlar mesela şu dökecek. Bunu kopartabiliriz. Şuradakiler de kurumaya başlamış. Şöyle. Tabi havalar soğuk olduğu için 15 derece altı hıyarda sıkıntı. Buna rağmen verim çok iyi diyebilirim. Bize bu kadar bu mevsimde verim yeterli oluyor. Hatta fazla bile. Kasım ayına gireceğimizi düşünürsek ve fiyatlarını da bu şekilde iyi olduğunu hesaplarsak bizim için gayet yeterli. Şöyle bir bitkide ortalama boğum sayısını sayalım. En alt kısmı saymıyorum. Çünkü şuralardan meyve almadık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Daha biz şuralara nasıl ediyoruz? Daha bunun üstü duruyor. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, ortalama 25 boğum bitkimizde meyve gözlerimiz mevcut. Her gözden iki meyve alsak ki genelde ikili üçlü meyve tutuyor. Şurada mesela üçlü, şurada üçlü, tekrardan yukarısı da üçlü. Biz bunları 2'den hesaplarsak yani şu şekilde ortalama 50 adet meyve demek. 100 gramdan 5000 gram yapar. Bu da kök başına 5 kilo meyve demek. Bu seramızda 600 küsür fide mevcut. Bu da ortalama 3 ton mal demek. Bu da bizim için dediğim gibi çok çok yeterli. Ortalamada dekar başına 15 ton meyve demek. Bu da zaten standartların seviyesinde diyebilirim. İnternette bazen denk geliyor. Bir dönüm seradan, yani bir dekar seradan 60 ton meyve alanlar varmış. Artık nasıl meyve yetiştiriyorlarsa, dediğim gibi her boğumdan ikili hesaplasanız 5 kilo maksimum bir bitkiden alacağınız hasat 6 kilodur. Herkes de bu şekilde inandığı için sera yapmaya çalışıyor. Öyle bir durum yok maalesef. Şu an havalar çiğli. Şöyle göstereyim. Bitki terleme yapıyor. Şuradaki sular bitki için bayağı tehlikeli. Mantari hastalıklar gelirse şuradaki nemle birlikte aşırı derecede çoğalıyor. Şu anlık çok şükür bir sıkıntı yok. Evet, iki etken maddeli mantar ilacı kullanıyoruz. Bir gün etkinliği var. Yani bu ilacı attığınız zaman bir gün meyve toplayamıyorsunuz. Zaten bir günde hiç sıkıntı olmuyor. Genelde 3 ila 7 günlük ilaçlar kullanılır. Biz bu sene biraz masraf edip tek günlük ilaç aldık. Yanılmıyorsam iki etken maddesi vardı içinde. Bunları da alt kısmına yazarım. Şu an tel boyuna da geldik. Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak 2-2,5 metreyi bulduk. Bundan sonrası için havalar soğuk olduğu için şuradaki tepe kısmını almayı düşünüyorum. Şöyle. Şunu şuradan koparttığımız zaman bitki boya gidemeyeceği için buradaki bitkilerin hepsini besleyecektir. Bu yüzden böyle bir uygulama yapmayı düşünüyorum. Eğer yaz aylarında olsaydık şuradan tekrardan geri döndürüp şuradaki yaprakları da budayıp bitkimizin gelişmesini devam ettirecektik. Bulunduğumuz sera 255 metrekare. Onu da belirteyim. Çok soranlar oluyordu.
Şunların hepsi tutmuş. Arada yaprak bitleri de mevcut. Onlar için de ilaçlamamızı yapıyoruz. Her gün sulama işlemini yapanlar varmış. Ben her gün sulama yapmıyorum. Toprağımız zaten suyu tutuyor. Organik maddemiz 4 seviyesini geçti gibi. Şöyle köklerimiz hemen üstte. Şunlar. Organik maddeyi ve etkin mikroorganizmayı kullanmayı çalışın. Çiçek dökümlerini engelleyecektir. Özellikle yapraktan da kalsiyum vermeye çalışın. Seramızdaki son durum bu şekilde. Zaten bütün seraların arasını gezdik. Şuradaki bağlanmamış bitkileri de bağlayacağız. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.